Montaj, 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 montaj. Bundan sonra her 30 like'da bir yeni bir video koymayı düşünüyorum. Like butonuna basar ve düşüncelerinizi alta yazarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Oh yeah. Oh yeah. Jingle bells, jingle bells, jingle oh. Hadi kıçım kaldır. Kaldır lan kıçı. Gökyüzü bembeyaz. Beklerken. Top gidiyor arkadaş. Bacaklarımı yapma, tamam mı? Utanıyorum. Abi götüme çubuk girdi. Ve ne olduysa vakumlandı yukarı. Kene hiç beğenmedim. Uçarken en güzel kıyafetli. İşte ben de dedim. Git dedim, ne bileyim Allah'ım ya Rabbim dedim. Geliyorum. Depe depe götümle. Loading Lewis. Oha, okla şey yaşadım. What the fuck man? Bu mu? <laughs> Kapı sonradan geldi. <laughs> Ay Allah. Korku filmlerindeki şeylere döndük lan. Vışk. Okla ne yapıyorum ben abi orada? Ok. Ok. O kıçından bir şey çıkıyormuş gibi görünüyor. Oh ne ya?